Evet, on günlerde bir fakire sadaka veren, şimdi de sevap ama katlamalar geliyor. Bir fakire sadaka verirse Allah'ın bütün nebilerine, rasullerine yardım etmiş gibi olur. Hasta ziyaret ederse Allah-u Teala'nın bütün velilerini, üçler, yediler, kırklar, üç yüzler, yedi yüzler, bütün evliyaullah'a ziyaret etmiş sevabı alır. Bir cenaze namazında bulunsa veyahut mezarlığa gitse, iştirak etse, bütün şehitlerin cenazelerine katılmış sevabı alır. Yani bu on gecelerin, on günlerin faziletleri. Bir çıplığa giydirse, mümini giydirse, Allah ona cennet hullelerinden giydirir. Bir yetime iyilikte bulunsa, Allah kıyamet günü arşın gölgesi altında bulundurur. Ben işte bakıyorum, sadaka vermek falan icap ediyor. Bir bazı namaz, hacet namazı, ibadet. Arkadaşlarım Hayder'in şeyinde, orada yetim şeyi var. Yani bölümler var. E diyorum illaki iki tane bir sadaka versen, bir tanesi mutlaka yetimler bölümüne on lira, yirmi lira, elli lira ne veriyorsam işte. Diyorum yetimler şeyine de bir tanesini mutlaka yetimlere ayıralım. Bu yetim işi çok önemli.